Arkadaşlar bugün sizlerle beraber Minecraft oynuyoruz arkadaşlar. Minecraft'ta mod modu tanıtacağım arkadaşlar. Modun adı Fortnite arkadaşlar. Arkadaşlar modda farklı farklı silahlar var arkadaşlar. Göstereyim de ben. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi çok farklı silahlar var arkadaşlar. Bende daha bu kadar var ama arkadaşlar ilerideki seyyar satıcıda da daha çoğu var arkadaşlar. Şu anda bu da at arkadaşlar. Evet arkadaşlar, altın zırhlı at bu. Ama bu modda at böyle oldu arkadaşlar. Moda özel böyle değişti arkadaşlar. Ben hemen bineyim arkadaşlar, gideyim seyyar satıcının yanına. Zaten yol fazla değil. Dibime kurulmuş seyyar satıcı. Derken geçemiyoruz arkadaşlar. Uuu, geçtik. Kapıyı da unutmayalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi seyyar satıcıya gittik. İneyim atımdan. Atımın ismi de Altın bu arada, yorumlara yazın. Evet seyyar satıcı, nelerin var?
Ne isterseniz var bende. Yemekler var, bloklar var, savaş eşyaları var.
Arkadaki şeyler ne?
Onlar lama.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bu modda lamalar böyle olmuş.
Güzel lama.
A V M ile bir lamayı öldürmek istiyorum arkadaşlar. A V M ile bir lamayı. Üf, ölmüyor. A V M normalde tek atması lazım.
beş lira, beş lira, beş altı lira.
Tamam, ben altınımı alıp geleyim arkadaşlar. Önce ben savaş eşyalarına bakmak istiyorum arkadaşlar. Savaş eşyaları. Oo arkadaşlar, neler neler var burada. Ben arkadaşlar elmasımı alıp geliyorum hemen. Karabaşım, altınım neredesin altın? Evet arkadaşlar, evim de burası zaten. Eve sokayım şimdilik karabaş altınımı. Ya boş verin, burada kalsın şimdilik. İn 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 in. Kapat kapıyı. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi zümrüt ve altınlarım var arkadaşlar. Envanterim biraz boş olabilir şu anlık. Evet arkadaşlar, altını da alayım hemen. Evet arkadaşlar, ben hemen gidiyorum seyyar satıcının yanına yeniden. Uuu. Arkadaşlar bu arada kanala abone olup videoya like atmayı unutmazsanız sevinirim. Ben bu arada önce silahları tanıtayım. Evet arkadaşlar, bu silahın ismini bilmiyorum. Böyle mermisi var arkadaşlar. Bu A V M az önce gördünüz zaten. Sıktım. Ay arkadaşlar, böyle çok büyük bir mermisi var. Bu da sıkar arkadaşlar. Gördüğünüz gibi böyle kendisine atıyor arkadaşlar. Bu roket atar zaten. Bunun ismini de bilmiyorum. Yine kendisine atıyor. Çok feci bir şeye benziyor bu. Evet, ben şu an savaş eşyalarından ben buradaki ultra kılıcı almak istiyorum. Ultra kılıç kaç lira?
yedi lira. yedi altın.
Tamam, ultra kılıç verir misiniz bana?
Bir dakika.
Ben altmış dört altınımı direkt harcamak istiyorum. En ultrasından istiyorum.
Tamam. Siyah nether kılıcı veriyorum size.
Tamam. Gelmedi kılıç. Evet arkadaşlar aldım. Bir de ben lamalar kaç lira? O öleceğim, yapmayın yapmayın. Lamalar kaç lira?
Lamalar üç altın.
O arkadaşlar bu basılmış tabanca yapıyormuş. Lamalar üç altın mı?
Evet.
Çok pahalı değil mi?
Hayır.
Tamam ben lama alayım bir, bir tane de.
Bunlar, bunlar evcil lama. Sizi tükürmezler.
Dükkanı satıyor musunuz?
Evet.
Kaç lira?
yüz altın ya da devamını da elmas alabilirsiniz.
Tamam ben direkt dükkanı almak istiyorum. Al burada altmış dört. El, zaten benim paraya ihtiyacım olmayacak. Dükkana müşteriler gelecek. Tamam ben şimdi getiriyorum elması da. Arkadaşlar elmas.
Kaçma, kaçma, elmaslarımı ver.
Daha dükkanı almadım, ne kaçması ya. Evet arkadaşlar kapımı kilitledim. Bayağı bir deliymiş bu. Elmasım yanımdaymış zaten, boşuna gittim. Tamam kapıyı da kilitleyelim de arkadaşlar gelmesin. Gel gel alıyorum gel. Altını aldın mı?
Kaçma, gel.
Ben buradayım zaten, bir yere kaçmıyorum. Evet arkadaşlar. Bulamıyorum, az önce buradaydı.
Ne?
Evet arkadaşlar nerede? Ben yeniden almaya gidiyorum ya. Evet arkadaşlar ben elması buradan direkt. Arkadaşlar elmas envanterime niye düşmüyor? Heh, gördüm arkadaşlar. Arkadaşlar kusura bakmayın, siz görmüş olabilirsiniz de ben göremedim arkadaşlar. Evet ben veriyorum elması da, dükkanı geçer misin?
Tamam.
Arkadaşlar bu arada kapışacağız videonun sonlarına doğru. Aslında şimdi değil de kapışmamızı istiyorsanız videoya on like veya başka mod tanıtımı için on like lazım.
Niye kırdın burayı evladım?
Ben kırmadım amca. Elmasını da al, dükkanım benim zaten. Çabuk tamir et dükkanımı. Al elmaslarını da.
Hayır.
Zaten altmış dört elmastan fazla verdim. altmış dört elmas altmış dört lira.
Şimdi bana bak.
Tamir et burayı çabuk kalan parayla.
Aa, kaçacağım.
Uuu, arkadaşlar dağıttı arkadaşlar her yeri. Cansızda olduğumuz için şu an saldıramıyorum. Evet şu an yanımda Bulut Bey var arkadaşlar. Bu videoyu Bulut Bey'le çektim.
Arkadaşlar benim kanalımın da adı Bulut Bey. Lütfen takip edip like atarsanız çok mutlu olurum.
Evet arkadaşlar şimdi modu direkt size tanıtayım arkadaşlar. Bakın arkadaşlar şu gerçek Minecraft'ta olma, olmanız lazım ama arkadaşlar. Arkadaşlar E, modun adı Fortnite modu arkadaşlar. Fortnite modundan indirebilirsiniz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi burada tekerlekler var arkadaşlar. Bunları da ne olduğunu şu an daha çözemedim arkadaşlar. Arkadaşlar burada samandan inekler var arkadaşlar. İnekler saman olmuş arkadaşlar. Bunlar koyun olmalı diye düşünüyorum arkadaşlar. Evet, şu an koyun eşyaları çıkarttı. Bu koyun olmalı. Evet arkadaşlar, onun da lam olduğunu söylemiştim zaten. Karabaş'ta zaten atım arkadaşlar. Videonun başında altını çizerek söyledim. Kılıçla zaten arkadaşlar. Şu an eşya kara altınım orada arkadaşlar. Karabaş diyorum. Seçiyorum. Evet arkadaşlar, altınım burada. Ben saldırıda can götürmelerini denemek istiyorum arkadaşlar. Önce A V M vuruşu yapacağım bir tane. A V M tek attı arkadaşlar gördüğünüz gibi. Şimdi Scar'la deneyeceğim arkadaşlar. Dükkanı da aldık zaten. Şimdi arkadaşlar burada iki tane var. Hangisini vuracağımı bilemedim. Arkadaşlar bu bayağı bir mermi harcıyor zaten. Evet arkadaşlar, bu ölmüyorlar gibi bir şey. Az önce vurduğuma vurmayacağım. Çünkü canını bitirdim onun, başka bir lamaya vuracağım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bu da o ölmüyor. Evet arkadaşlar, bu da üç tane de götürüyor. Bu da M K on dört zaten bilirsiniz. Burada isimleri.
At.
O üzerine biniyorum. Üzerine binmek varmış. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar burada bize farklı farklı şeyler veriyor. Silahlar, öyle özellikleri var bir de silahların. Arkadaşlar bu modu nasıl indirdiğimi görmek istiyorsanız üç kişi yorum yazması lazım veya bir kişi üç tane yorum yazsa olur. Yorumlar da aynı bu şekilde olmalı arkadaşlar. Modu tanıt diye arkadaşlar. Videoya like atıp kanala abone olmayı unutmazsanız sevinirim arkadaşlar. Video buraya kadardı arkadaşlar. Videoya like atıp kanala abone olursanız sevinirim. Bu tarz videoların devamı için like atmayı unutmayın arkadaşlar.
Şubet kanalına da abone ol. Şubet kanalına da abone ol.